Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Maviş'in günlük rutinlerini inceleyelim. Bakalım Maviş, başla bakalım. Maviş. Kayıttayız, kayıtta. <laughs> Allah. <laughs> Ne bakıyorsun lan? Maviş, Maviş. Ben sana diyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, bitlenip bitlenip duruyor bizim eşek sıpası. Çok yaşa. <laughs> Nasıl bakıyor size? Şu an ne dediğini pek bilmiyorum. Hani yok ya şey e, çeviriciler olmadığı için Maviş ne dediğini anlamıyoruz. Kedim olsaydı çevirici kullanır, ne dedi anladık. Şu an sanırım bana kızıyor ya da seviniyor ya da heyecanlandı. Gördüğünüz gibi değişik değişik hareketler yapıyor. Çok büyük vuruyordu. Evet, güzel Maviş. Günlük rutine bu şekilde cıgıldayıp cıgıldayıp duruyor. Arkadaşlar video dislike atmışsınız. Niye attığınızı pek bilmiyorum ama dislike değil like atarsınız gerçekten sevinirim. Maviş de kızdı zaten. Ay kim attıysa artık. O dislike'ı. Böyle şimdiden herkesin Mavi sen söyle. Ben söyle. Herkesin bayramı kutlu olsun şimdiden arkadaşlar. Bayram özel videoda gelecek. Tabi işim çıkmazsa. Neyse. Görüyorsunuz bizim burada. Ya bitlenmeyi kessen bir maviş. Ben sana diyorum. Görüyorsunuz oradan bana ters ters bakıyor. Cıgıldayıp cıgıldayıp duruyor. Diğer kuşlarıma cıgıldıyor. Bana mı cıgıldıyor belli değil. Görüyorsunuz bana bayağı kızdı. Ne kızıyorsun? Ne bakıyorsun? Dön bakayım. O yana bu yana gidiyor. Başımı döndürdü hayvan ya. Vallahi şimdi döveceğim seni maviş. Maviş. Ben hayvanım. Lütfen rica ediyorum maviş. Bitlenme. <laughs> Ya yine yapıyor. Vallahi bile şimdi sıkacağım bir çılacından ha. Ne gagalarsın, ne gagalarsın maviş. Hayvanım bir de. <laughs> Arkadaşlar az önce parmağım gitmişti. <laughs> Duruyor. Bizimkisi elini koymaya bile gelmiyor ya. Gagalayacak da elimi çekmezsem var ya. Sen bana bayıl. Alttan vuralım. Arkadaşlar yapamıyor, görüyor musunuz? Altta çünkü şey zemin olduğu için yapamıyor. Ne kim bu? <laughs> Alttan bakıyor.
Maviş. Yukarı bak yukarı. Nasıl bakıyor yukarı? <laughs> Ya arkadaşlar tipe bakın ya. Tipe bakın. <laughs> Ne yapıyorsun sen abi? Seni yerim. <laughs> Tasınıyor bir de. Yani elleyeyim mi? Ellettirme yani. Ay ayağını elledim. Ayağını elledim Maviş. Çok garip bir his. Şu an yemek yiyecek. Hadi yesene. Maviş hadi. Tok karnlı hayvanım hadi. Nasıl bakıyor Maviş ya? <laughs> Kuşlar çok komik oluyor bazen değil mi arkadaşlar? Çak. Hemen gagayı çıkarıyor. Bu arada arkadaşlar Maviş'le ilgili sihirlerimi de açıklayabilirsiniz. Yoksa deney mi lütfen yorumlara yazın ki ben de öyle çekeyim. Eğer Maviş'in videolarını daha çok seviyorsanız, yani Maviş'in video çekimlerini daha çok seviyorsanız like atın. Eğer deney videolarını seviyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Yani mesela benim deney önerileri de çalışıp mesela böyle böyle yaptım işe yaradı gibi. Yani yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olup kanalımıza da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar, değil mi? Üstüme hapşırmaya yedi ne yedi? Üstüme hapşırıyor. Bütün mikroplarını saldı bana ya. Var ya ne kadar tuhaf bir hayvansın. Bu arada bazı diyor kuşlar hapşıramaz. Bence hapşırırlar. Çünkü onlar da hayvan. Onlar da can değil mi mavi? Ya ne dediklerini anlamıyoruz ama ben anlamaya çalışıyorum bir şekilde garip garip bakıyor ya. Ne dedi anlaşılmıyor mavi. Kızıyor mu? Ne yapıyor belli değil arkadaşlar. Ya kuşlara cıkıldıyor. Duyuyor musunuz diğer kuşların cıkıltılarını? Saldırıyor. Maviş. Maviş dön bakayım buraya. Lan bir dönsene şuraya. Arkadaşlar beni çok sevdi, sinirini benden çıkaramıyor. Boncuklarından çıkarıyor gördüğünüz gibi. <laughs> Ne yapıyorsun sen Maviş? Arkadaşlar salalım mı Maviş'e? Salalım mı? Salayım mı? Oy, ısıracak vallahi beni ha, eşek sıpası. Nasıl ısıracaksın lan? Lan küçücük kuşsun daha ya. <laughs> Arkadaşlar ben de şöyle demiş olabilir. Ya küçücük kuş ne ya? Sonuçta kaç yaşına gelmişim. Kızdı baya. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, güneş vurursa kusura bakmayın. Bu, bura, burada havalar bayağı güneşli.
Sizin orada havalar nasıl? Bunu da yorum yapmayı unutmayın. Bu arada tekrar söyleyelim Maviş. Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden. Herkesin inşallah Allah dualarını kabul eder. Herkes inşallah hayallerini gerçekleştirir Maviş. Herkesin bir hayali var. Arkadaşlar buna destek olmak, benim hayalimi gerçekleştirmek isterseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an Maviş de çıldırıyor zaten dislike atanlara. Maviş dislike atanlar ne diyorsun şu an? Ne yapacaksın onlara? Arkadaşlar biliyorsunuz gösteriyor şu an. Yaklaşıyor bayağı. Maviş göster. Mesela bir tane şey dislike olarak düşünüyor. Görüyor musunuz? Boncuk böyle dislike olarak düşünüyor. Nasıl sallıyor görüyor musunuz? Yani bence arkadaşlar dislike atmayın. Maviş sizi kakalayacak gibi gözüküyor. <laughs> Dislike atmayın diyor. Kanalımıza abone olun diyor arkadaşlar. Maviş'ten sırada da bir like alırız değil mi Maviş? Sizce arkadaşlar Maviş'i e, ne on üzeri, yani on ve sıfır arasında puanlarsanız nasıl puanlardınız? Size kötü yönlerini söyleyeyim. Çok cıgıllıyor. Dışarı hep çıkmak istiyor. Yani bir çok döküyor. O yüzden yani bir de kaşınıyor gördüğünüz gibi. Maviş sen kedi misin? Ne kaşınıp kaşınıp duruyorsun? Vallahi şimdi bir ilacını sıkacağım ha. Lan Maviş kaşınma. Arkadaşlar o yana atlayıp atlayıp duruyor. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu arada maskesiz dışarı çıkmayın. Çıkarsanız da maskenizi takmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Kanala abone olup like atarsanız ve destek olursanız çok mutlu oluruz. Maviş'in altına da bir abone ve like olur inşallah diyoruz. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Hadi Mavi sen de hoşça kal de. Hadi bay bay. Bay bay arkadaşlar.